Oyun çocuğun birincil işidir. Oyunun çocuğun gelişiminde çok önemli bir yeri vardır. Özellikle erken çocukluk döneminde en temel öğrenme aracıdır oyun. Oyun gerçek hayatın bir parçası ve en etkin öğrenme sürecidir. Eğlendirmesinin yanı sıra tüm gelişim alanlarında psikomotor, zihinsel, sosyal iletişim ve duygusal gelişimini destekler. Televizyon, tablet ve cep telefonu hiçbir zaman bir oyun aracı değildir. Bunlar çocuğu maalesef zehirler adeta. Oyun çocuğun boş vakit geçirdiği bir etkinlik olarak da görülmemelidir. Çocuğun hem birlikte hem de tek başına oyun oynaması teşvik edilmelidir. Çocuk oyun aracılığıyla kendini, duygu, düşünce ve çatışmalarını, endişelerini ifade eder. Tekrar eden hareketleri içeren ve saplantı halinde tekrarlı davranışları sergileyen bir çocuğun bu davranışları oyun değildir. Ebeveynin çocuğu beslemek kadar önemli diğer bir işi de oyun aracılığıyla çocuğun gelişimini sağlamaktır.